Ne açık bırakılmış aşkım?
Kilit.
Gizem'in ve kafesinin sorunları bitmiyor. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu da Gizem. Gizem'e de hoş geldiniz. Gizem, bir hoş bulduk der misin kanalımıza?
Hoş bulduk.
Ne var ne açılmıyor yine? Bu da Gizem'in çok meşhur kafesi.
<laughs> Ya dalga geçme kafemle.
Ne de güzel yanarlarmış Türkiye'lerde.
Arabada pislik.
Evet, bugün sizlere Cardiff'in drive-thru'larını gezdirelim o zaman birazcık. Gizem kendisi bir McDonald's hastası olduğu için McDonald's.
McDonald's hastası söylemiyoruz ama insan içinde. McDonald's sevdiğimi söylüyoruz sadece.
Onu öncelikle McDonald's'a götüreceğiz. Buradakine mi gideyim? Western Avenue yakındakine değil mi? Başka yok zaten.
Newport Road'dakine gitmeyecek misin?
Newport Road uzak kaldı ama.
Bana fark etmez. Burgerimi, fries'ımı verin.
Sonra hastası deyince ama kızıyorsun bana.
Ya hastası doğru bir şey değil.
En son ne zaman yedin gerçi? Bayağı oldu sen yemeyeli.
Çok oldu.
Benim yüzümden Gizem de uzun süredir junk food'a, pis şeylere hasret.
Hayır, ben yiyecek olsam yerim ama McDonald's bozdu artık kendini. Fries'ı bile eskisi kadar iyi değil.
O zaman niye McDonald's'a gidiyoruz? <laughs> Gitmeyelim McDonald's'a.
Gitmeyelim.
Nereden yiyelim?
McDonald's. <laughs>
<laughs> Kafalar yandı.
Drive-thru başka nereden alacağız? Ben KFC sevmiyorum.
Ben KFC seviyorum ama.
Burger King'in burgeri daha güzel ama fries'ını beğenmiyorum. Benim için daha önemli olan şey fries olduğu için. Bir cumartesi etkinliği olarak junk food.
Ne olarak? Drive-thru maceraları.
Ne macera ne macera.
Ne macera ne macera. Drive-thru fiyatları. Sonuçta McDonald's endeksi diye bir şey var yani bu dünyada. Sen McDonald's yemeyeceksin yani.
Hayır yiyeceğim, ne yiyeceğim ki başka?
Aa, <laughs> ben başka ne yiyeyim ki?
Hayır, McDonald's eğer drive-thru'ya gitmeyeceksek, başka bir şey yiyeceksek o zaman yemeyeceğim ama ille bir...
Tamam tamam, gidiyorum gidiyorum, tamam. Sen utandın. Az önce McDonald's hastası deyince sen utandın biraz. Ben seni biliyorum.
Artık çocuk değiliz, anlıyor musun?
Yani. McDonald's gibisi yok. <laughs> Öyle miydi? Buradan mı giriyorduk peki?
Evet, buradan. Adama yol ver istersen.
Anlayışlı bir şekilde yolunu kırmış olmama rağmen bir şey demedi. Biz yine araba videolarından kurtulamayacağız galiba Gizem. Drive through.
Ve evet.
Bu işbirliğiymiş değil mi McDonald's? <laughs>
Sanki kendiliğinden işbirliği. Kendi kendine. Peki ne yiyeceğiz?
Okay.
Yeni şeyler var galiba menüde.
Evet, şimdi bakıyoruz ne yiyeceğimize.
Spanish fruit punch, spicy Spanish stack.
Big Mac Meal 5 pound 9 pence.
Hello.
Big Mac Meal.
Can we have a Big Mac meal? Drink?
Coke please.
Coke, please.
Large fries.
Can we also upgrade to large fries? That's ketchup and mayo, and that's all.
Mayo and ketchup.
Okay, thanks. Biraz gergin oldum. Şimdi ödeme yapmam gerekiyor. Senin Gizemciğim, senin telefonla ödeme yapabilir miyim?
Oh Allah.
<laughs> Video çekiyorum ayağına.
Aa.
Yes, thank you. Hiya.
Ne kadar?
583. Yep. Yep.
Okay.
Cheers, thank you.
How much?
5 pound 83 pence.
5 pound 83 pence.
Türk lirasına vuralım mı? Yapalım bunu, değil mi?
Vuruyorum tam şu an canlı döviz hattı.
<laughs>
<laughs> 125 lira.
83. 83 pence.
125 lira. Şu an daha
McDonald's'a 125 lira vereceğimiz günler. Abi drive-thru'ya göre biraz bekledik. Evet.
2 dakika bile olmadı.
Bir drive-thru'ya göre bekledik Gizem.
Olmadı. <laughs>
Bunu şikayetlerimi de belirteceğim.
Bizim sıramız geldi.
Hey man. Thank you very much. Cheers.
One second.
Buraya koyuyorum.
Okay.
Evet. Bir 5 dakikayı buldu gibi ama.
Yani 3 ya da 4 dakika bence.
Şimdi sırada benim yemeğim. Kentucky Fried Chicken. Ben de Kentucky yemeyeli herhalde bayağı bir oldu. Küçükken çok sevdiğim. Buranın drive-thru'su var. Değil mi? Var, evet. Okay. Boneless Banquet.
Hey, ne alıyorsun?
Şurada aslında daha menüler var, değil mi? Kentucky pişmanlıktır arkadaşlar. Büyük ihtimal çok büyük bir şey söyleyeceğim ve bitiremeyip pişman olacağım ama o yüzden.
Ben yardım ederim.
<laughs>
<laughs> Tamam. Bucket to share. Sen hangisini alacağını anladın mı?
Hey, can I get a bucket for one? Do you do sparkling water? Sparkling water? Oh, that's great. Yeah, sparkling water, please. That's all. Gizemciğim, yine senin sponsorluğunda. Çünkü video çekildiği için. <laughs> Yüzünü gösterir misin bana?
Bir dakika. Olmadı. Kendi yüzünü göstermeseydin keşke.
Sorry.
Tamam, it's okay.
Okay. Yeah, cool. Thank you.
Can I have my... Okay.
Aşkım, bugün yemekler senden.
Evet, video çekeceğiz diye.
<laughs> Video çekeceğiz ayağına.
Gökyüzü çok güzel görünüyor. Böyle güzel bir romantik günde KFC ve McDonald's.
Oo, evet, yine bulutlanmış. Hi.
Okay.
Oh, brilliant. Thank you very much.
Wow.
Cheers. Evet, korkutucu derecede hızlıydı.
Okay, that's acayip yani 5 saniye falan sürdü herhalde.
<laughs> Videoyu kestim mi?
Hayır, kesmedim.
Kesmediysen direkt.
Kesmedim, 5 saniye sürdü.
Ve pozisyonumuzu aldık.
Parka gidip yemektense arabada yemeği tercih ettik.
Aynen. Çünkü Gizem dayanamadığı için.
Seninkini veriyorum.
Gösterir misin patatesini?
Boş vermişler. Benim patatesimi boş vermişler.
<laughs> Tabii, evet.
<laughs> Boş vermişler.
Senin patatesini boş verivermişler ama benden de şimdi alırsın.
Yok, içinde hiç yok, böyle bir patates aldım. Paramızın karşılığını alamadık arkadaşlar.
Sen esas ketçap ve mayonez alamadın.
Ketçap ve mayonez koymamışlar.
Söylemiş olmamıza rağmen bu benim patatesim.
Evet. Şu da olabilir.
Bu da benim bucket'ım. Biz böyle şey olduk ya. Arabada yemek yiyen TikTokçular var ya, bir de Kore'de bir akım var ya, yemek yerken kendilerini video <laughs> çekiyorlar, onun gibi bir şey oldu.
Onu bilmiyorum ben.
Sonuç itibariyle senin
Ama insana göre tanıyorum ben bu insanı.
kim geliyor? <laughs> Aa, Gizem müşterileri. Birazcık uzaklaşmamız gerekiyordu. <laughs> Koreli demişken
Sen bütün gün lezzetli lezzetli şeyler insanlara ver. Sonra gel McDonald's yap.
sen de yiyeceğim. Bunlar senin müşterin mi bu arada?
Evet, neyse, çok göz göze gelmeyelim.
Tamam. Sen çok video çekiyormuş gibi yapma ama onlar da halden anlar ya. Onların kültürlerini yansıtıyoruz şu anda. Yani video çektiğimizi görürlerse. Ama anlayışlı insanlar şey yapmadılar. Bak, geçtiler gittiler.
Big Mac. Large, büyük şey, patates kızartması ve büyük kola 5.83 pound.
Benim iki tane chicken strips, yani kemiksiz tavuk, bir tane göğüs, bir tane but, iki tane de şöyle göreceğiniz wings var, kanat. Ne kadar verdik?
Patates kızartması ve senin şeyin de var.
Ve evet, içecek var.
Soğuk içeceği de var. Ne kadar verdik?
Aa, çıkmamış.
Evet, daha çıkmadı çünkü.
Acaba ödemedik mi?
Hayır, ödedik.
Peki app'ine girsen?
Daha hemen çıkmıyor.
Neyse, videonun başında zaten görürüz. Videonun başında sen çekiyordun ya. Gökyüzünü çekiyordun biraz ama.
Evet, çektim. Çektim zaten.
<laughs> Altta ekranda koyarım artık.
Buraya ekleriz. Şuraya bir yere ekleriz.
<laughs> Böyle bir fail da yok. <laughs> Açıp videoyu tekrar edeceğim. Yani kısacası böyle. Bugün drive-thru yaptık. Türk lirasına vurduk her zamanki gibi fiyatları. <laughs>
<laughs> Her zaman vurduğumuz gibi.
İngiltere'nin McDonald's endeksine baktık. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Seni kestim sözünü ama bir şey <laughs> diyecektin Gizem'le.
Buradan sonra da parka gidip işte anlatacağız. O da bir sonraki videoda.
Bir şeylerimiz olacak aynen.